BMC Kirpi, BMC tarafından üretilen Türk yapımı mayına dayanıklı pusu korumalı askeri aracıdır. Aracın başlıca kullanıcısı Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. Araç adını korunması yönüyle Kirpi'den almaktadır. BMC Kirpi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vazgeçilmez zırhlı araçlarından birisidir. Araç Türkiye'nin zırhlı araç ihtiyacı nedeniyle üretilmiştir. BMC Kirpi'nin genel özellikleri: Boş ağırlık 18,085 kilogram, azami yüklü ağırlık 19.710 kilogram. Uzunluk 7,35 metre, genişlik 2,64 metre, yükseklik 3,21 metre, mürettebat 13 kişi, zırhlı STANAG 4569 3, ana silahı 7,62 veya 12,7 mm makinalı tüfek, motoru turbo dizel, transmisyon tam otomatik transmisyon, süspansiyon donanımı yaprak yaylı süspansiyon, harekat menzili 800 km, azami hızı 105 km bölü saat. BMC Kirpi'nin kullanıcıları Tunus, Katar ve Türkiye. Türkiye'nin envanterinde 2000'den fazla BMC Kirpi yer alıyor. Evet arkadaşlar, bugün BMC Kirpi'den bahsettim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni video 5 like'da gelecektir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.